Gözyaşı, yürek sızısının damlayan şahitleri, yaşarmayan gözden sana sığınırım demişti o büyük Nebi. Yaşarmayan gözden sana sığınırım. Yaşarmayan gözden, merhameti olmayan, acıması olmayan, hissetmesi olmayan, duygusuz kalpten sana sığınırım. O duyguyla yaşarmayan gözden sana sığınırım. Erkekler ağlamaz demişler. Erkekler ağlamaz. Kim ağlar? İnsanlar ağlar ve gülerler. Erkek de ağlar, kadın da ağlar, çocuk da ağlar, kız da ağlar, ana da ağlar, baba da ağlar. Kalbi olan herkes ağlar. Kalbi olmayan ağlamaz. Hissetmeyen, duymayan, anlamayan, empati kuramayan ağlayamaz. Ağlayamaz. İnsan olmak, hissetmek, ağlamak, pişmanlık gözyaşları, günahını ağlamak, kendi günahını ağlamak, günahlara ağlamak. O gözyaşları, o gözyaşları belki de ateşi söndürecek. O gözyaşları belki de ateşi söndürecek, narı güle çevirecek. Gözyaşları, gözyaşları, gözyaşları. Maide suresinde olacak Rabbimiz buyuruyor ki, onlar diyor gözyaşları içerisinde secdeye kapanırlar.
Huşu içerisinde, tevazu içerisinde, korku ve ümit, havf ve reca arasında gitgelleri yaşar. Üzülünce de ağlar, hissedince de ağlar, ne garip ki sevinince de ağlar. Sevinç gözyaşları. Aslında hepsi umut gözyaşları. Umut. Neyi um- ümit ediyorsa, neye kavuşmayı, neyin kaygısını çekiyorsa, ona kavuşmanın ümidinin gözyaşları. Affedilme umudunun gözyaşları. Sevilme, sevme, muhabbetle olma, dolma umudunun gözyaşları. Rabbim o gözyaşlarından mahrum eylemesin. Hepimizi, cümlemizi.